Tamar Oner 2021 yılında nikah masasına oturduğu Uçan Kuş TV'nin sahibi televizyoncu Can Tanrıyar ile boşanma kararı aldı. Sürecin sorunsuz şekilde bitmesini istediğini söyleyen Oner, daha önce kızıyla tartıştığı için işten kovduğu kadının Tanrıyar'ın yanında işe başladığını söyleyerek dava açacağını da söyledi. Ünlü televizyoncu Can Tanrıyar 2021 yılında Tamar Oner ile nikah masasına oturdu. Evliliklerinde bir kız çocukları dünyaya gelen ünlü çift boşanma kararı aldı. Boşanacağını duyuran Oner'in eski kadın çalışanıyla ilgili sözleri de dikkat çekti. Instagram hesabından yayınladığı videolarla sık sık Can Tanrıyar'a olan aşkını dile getiren Tamar Oner boşanma kararı aldığını duyurarak "Eşim Can Tanrıyar'dan boşanma kararı aldım. En kısa zamanda bu sürecin sorunsuz bir şekilde bitmesi dileklerimle" ifadelerini kullandı. Oner daha sonra eski kadın çalışanının fotoğrafını yayınlayarak "Bu kadın Fatma Türkmenistanlı. Tuvalet eğitimi alırken kızıma tartıştığı için kovdum. Yaklaşık bir aydır ayrı olduğum eski eşimi de yanında çalıştırmaya başlamış. Kadını da mahkemeye veriyorum" dedi. Sosyal medya hesabına yaptığı paylaşımlarla sık sık Tanrıyar'a olan aşkını dile getiren Tamar Oner bu videosunda ifadelerini kullanmıştı. Can Tanrıyar Türkiye Cumhuriyeti toprakları üzerinde yaşayan en yürekli adam. Çünkü Can Tanrıyar hesap soran adam. Çünkü Can Tanrıyar korkmaz. Bir hesap soracaksa kendi sorar. Öyle ötletlik yapmaz, zavallılık yapmaz demişti. Can Tanrıyar geçtiğimiz sene yağma şüphesi ve kişi hüviyetinden yoksun kılma suçlarından hapsi boylamış ve tutuklanmıştı. Tamar Oner de eşine bu süreçte destek olmuştu. Ancak ünlü çiftin ihanet yüzünden boşanacağı da iddialar arasında. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.